Arkadaşlar, Melis'in kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sushi yemeye gideceğiz. Sushiko'ya. Marka verebiliyor muyuz?
Ver, ne olacak ki, reklam değil.
Tamam. Aynen. Sushiko'ya sushi yemeye gideceğiz. İlk defa sushi deneyeceğim. Şey deneriz mi, dener miyiz?
Ne?
Noodle.
Kamerayı bir silsek mi acaba?
Okay.
Noodle.
Evet. Ay çok güzeliz bu arada.
Evet, ben de çok beğendim. Ya şöyle aklımda aslında birkaç tane böyle çok karnımızı ay tükürdü yere. Gördün mü?
Yardım et.
Kaç yaşında lan bunlar sigara içiyor? Ay tiplere hele.
15'tir ihtimalle.
Hele hele tiplere hele.
Keko mu? Küçük kekocuklar büyüyecek onlar.
Hele tiplere hele. 10 ve 14 yaşında lan.
Çok küçükler. Daha lise 1-2'dir.
Neyse, insanları yargılamak bize kaldı. Kaldı bu arada. Aklımda böyle şey çok fazla şişirmeyecek ama her şeyden de tatmanı istediğim bir menü oluşturdum.
Hafif bir şeyler böyle.
Hafif. Bu arada noodle yerse yengeç ben de sevmiyorum bu arada.
Yengeçsiz.
Bana çok sert geliyor. <laughs> Ne diyecektim? Noodle yerse çok doyarız.
Öyle mi?
Bence noodle yemeyelim.
Tamam. O zaman sadece sushi.
Ya sushi, gyoza, aklımda var var. Niye geri gittik lan? Ya aklımda var. Ben senin için bir menü bugün çalıştım, yaptım. Kaç kalori falan onu kendim için yaptım.
Tamam o zaman.
Bak bak, bu tam sinyalci. Şimdi gidiyoruz.
Demiyorum ben. 06 plaka.
Sushi'ya. 250 TL'de para puancığım var. Para puancık.
Kurban.
Beleş. O yüzden onu da dedik ki faydalanalım. Bence 1200 TL çıkarız.
İnşallah.
Öyle. Ben çünkü aklımda hesap yaptım.
Hallederiz. Ben direkt her şeyi Melis'e bırakıyorum. Ben beynimi kullanmıyorum Melis'leyken. Melis kullanıyor, yetiyor bize.
Ben de sadece araba sürme kabiliyetimi alıyorum. Onun dışında başka hiçbir şey almıyorum. Böyle dümdüz gidiyoruz. <laughs>
Hayır, buradan sağa döneceğiz.
Sushi'den sonra kahveye gideceğiz. Bugün aslında biraz daha Reyhan'la birbirimizin bir günü.
Evet.
Böyle bir günümüz. Çünkü şehir dışına gitmeden önceki aslında son böyle bizim olan bir gün.
Sonra zaten 2 ay falan görüşemeyeceğiz en erken. Öyle.
Kahveye de Beylikdüzülüler bilir. Makyol.
Makyol.
<laughs> Beylikdüzü.
Bütün Beylikdüzü orada.
Aynen, Beylikdüzülülerin gözde mekanı Makyol'a gidiyoruz.
Bir de genelde liselilerin çok gittiği bir yer ya.
Aslında hayır, bu konuda yanılıyorsun. Sadece liselilerin değil, bütün Beylikdüzü gençleri gidiyor. Üniversite skalası da.
Gençler evet.
Sadece hani 25 yaş üstü gitmeyi tercih etmiyor.
Ama onlar da gidiyor. Yine gidenler var.
Korkmuşum.
Ben de onu...
O ses neydi lo?
Ana sınıf mıydı? Yok.
Bir dakika, şu an beynimi tek bir yere odaklayacağım. Bıyıklı abi ne olur geçen, bıyıklı abi.
Geçti.
Teşekkür ederim.
Böyle şey acemi gibi davranınca abilere veriyorlar yol. Şey gibi, pardon abi geçebilir miyiz? Allah razı olsun abi bey. Sağ olun.
Ama tatlı adam.
Bıyıklı maço bıyıklı.
Hı?
Buyur abla geç. Köpeğinle sana tabii ki de yol vereceğiz. Ay ay ay.
Biraz doğru gidiyoruzdur. Sol.
Sol mu?
Döndü.
O çünkü kurallara uymuyor ama biz biliyoruz. Biliyoruz. Ya hakikaten ya. Ay çok sinirleniyorum ben böyle detaylara takılınca. Gene mi?
Yerken görüşürüz. Kapatıyorum. Ben size benim başlat deyince başlat.
Not al.
Aa baştan mı? <laughs>
Başlatmış.
İnşallah yabancı isimleri söylemezsin.
Bir tane dana etli gyoza. Hadi bakalım, selamünaleyküm. Dana etli gyoza. Bunu denemeni istiyorum. Ondan sonra şey yaz aşkım. Roll. Sake. Sake roll. Seveceğin şeyler seçiyorum. Corn tempura roll. Corn, corn, <laughs> tempura.
Patlamış mısır değil mi?
Aha. Tamam yaz yaz roll işte yaz. Evet, Reyhan'ın şeyliği yüzünden kuramadık bir türlü kamerayı. Öyle geliyorsun böyle yapıyorsun ya.
<laughs> Ne yapayım?
Orada çevirme tuşu var, zorlama baskılı böyle çeviriyor ya. <laughs> Kızmayacağım sana, gidiyorsun.
Tamam. Hayır gidiyorum. Hadi kız. İnşallah 2-3 ay göremeyeceksin. Hadi. Arkadaşlar bugün size bir yaparım.
Ben de üzgünüm. Şu an. Çünkü dedikodu yapacağım.
Evet.
<laughs>
Hani yapacak dedikodu kalmadı artık. O kadar konuştuk.
Sana da soya servisi yapıyorum. Bu direkt böyle içiliyor.
Yemezler o kadar.
<laughs> Cahil arkadaşımı kandırmaya çalışıyorum.
Sayım ne olduğunu biliyorum. Tercih değil. Wasabi yemiştim ya burada geçen.
Kim yedirdi? Geçen dediğin?
Ha.
Ben de mi?
Evet.
Sana mı yedirdik?
Yok wasabi'nin ne olduğunu biliyordum ama denemiştim.
Bu arada şey, Rümeysa biliyor, sevdi yani, yedi.
Neyse zaten biliyorum modundaydı. Öbür şey öyle değildi işte.
Bilmiyorum. Ha, ha, nere hele?
Hele hele.
Hele hele. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Motor becerisi.
Ne bileyim ben. Dur. Ha, bunu sıkıyoruz.
Selam. Yiyebilecek misin yoksa şey isteyeyim mi?
Çatal mı?
Hayır lan, ne çatalı salak.
Kaşıkla isteyecek misin?
Ne yapıyorsun? <laughs> Ters yaptım. Nasıl yaptın? <laughs>
Ters değil kız, böyle değil mi? Orayı niye tutayım?
Yok. Şöyle.
Tamam.
Hayır şey, tutamaç istiyor musun?
Yok, gerek yok. Bu kadar değil ya. Ben noodle'ı bunlarla yiyorum.
Ben de.
Böyle bir şeyliğim var. Koreliyim.
Yine ama istiyorsan isteyeyim. Tamam.
Bak yardım seni Reyhan. Kaç kere söyledim sana Reyhan. Ben o kadar şeyden tutamıyorum.
Bana
Sudan tutamıyorum.
nereden tutuyorsun?
Tutabiliyor musun?
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bence bu gyoza'yı çok beğeneceksin. Başlayalım mı? Başlayalım mı buna?
Başlayalım.
Şimdi birinci şeyimiz dana gyoza. Sen zaten yerken gösterirsin diye düşünüyorum. İlk defa mı yiyorsun?
Bunun sosu ne?
İlk defa mı gyoza yiyorsun?
Aha.
Tamam.
Sosa mı batırayım?
Evet.
Direkt hap diye yiyeyim mi?
Evet. Göster istiyorsan gösterebiliyorsan.
Ben bunun hepsini nasıl yiyeceğim ya ben?
Tekte ye ya.
Hı hı. Yok.
İşi böyle.
İçinde köfte var arkadaşlar.
Köfte mi?
Köfteli mantı.
Kıyma. Nasıl? Bunu sevdin mi?
Kıymalı börek.
Bu kadar bir şey yapamaz. Böyle kıymalı börek değil ya. Değil yani.
Çiğ böreğimsi kıymalı börek.
Bir böyle bu ne alaka ya? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne güzel oldu.
Peçete olmam.
Ama beğendin mi?
Güzel. Yabancı bir şey değil.
Ben bir tane daha alıyorum, gerisi senin.
Bunu yiyince zaten bitiyor. Çünkü mide doldu.
Böyle çok güzel ya.
Bebe de ses atmış da bilmiyorum ya.
Kim o?
Çanakkale.
Peçete yok diyor. <laughs>
Sunu ne bileyim.
Sunum, sunum, sunum. Öyle bir şey vardı değil mi?
Allah Allah, kime kime karabiber. Karabiberi. Yağsız sanki daha güzel gibi. ASMR.
Demir'e yom yom yom.
<laughs>
Buna 10 üzerinden kaç veriyorsun? İnşallah bizim sesimiz gidiyor lan. Kızı konuşuyorsa
İnşallah hiç bakma. Artık 600'e eklersin. 9 veririm ya.
10 üzerinden 9 mu?
Evet. Tuzu olmadığı için bir puan kırdım.
Tuzu nasıl yok Reyhan? Köfte de bak. Al işte. Üzüm üzüme baka baka.
Arkadaşlar halledeceğiz.
Arkadaşlar ben joystick kullanmayı biliyorum.
Joystick.
Joystick ne lan? Chopstick. Joystick. <laughs> Aklıma PlayStation. Arkadaşlar ben de chopstick demeyi biliyorum.
<laughs> Bana laf ediyor bir de joystick. Joystick kullanmayı biliyorum. Onda sıkıntı yok.
Bir saniye.
Ay.
Aşkım saatten konuşuyorum. Önemli mi? Saatten konuşuyorum da önemli mi? Ben bir şey diyeyim mi?
Köreli
Çok uzun yıllar oldu marketten aldığım noodle'ları yemiyorum. Marketten almadığım aslında. <laughs> Hani alıp yememezlik yapmıyorum.
Ha.
Yemiyorum, direkt almıyorum yani. Çünkü eskiden çok seviyordum noodle'ı da çıkan haberler falan filan.
Ay, çok açsam tersaneden onu sonradan yiyeyim.
Ya şunu da kaldıralım hadi. Sonra ama bir şey söyleyeceğim. Yaprağı da yiyorsun biliyorsun değil mi?
İnsanlar var arkadaşlar.
Sosa batırıyorsun.
Aa, benim yeni uyanmış sesim ne kadar komikmiş. Ben hiç dinlemem kendi seslerimi. Hayır hayır, ne dedim?
Ne olur. Reyhan'ın yeni uyanmış sesi.
İnşallah duyulmuyordur. Duyulmadığını düşünüyorum.
Ya kargo gelmiş de.
Ama ben uykusuz saat kaç? 10'daki mi? İlk yok lan. Bu en son uyandığımmış, pardon.
Kaç saat?
3'e geliyor.
Çüş. Kaçta uyandın lan sen?
Ama bak 2, 3 müydü neydi uyudum? 7'de uyandım. Ondan sonra 8.30'a kadar uyuyamadım. Ondan sonra 10'da kargo geldi. Ona uyandım. Yine bu uyuyamadım. Sonra bir uyandım. Mario öyle böyle yatıyoruz saat 3'te.
<laughs> Cringe. Dur bunu nasıl yapacağım?
Ben senin mesajlarını açıyor muyum burada sesli bir şekilde?
Uyandım. Hayır bir şey diyeceğim.
Ne diyorum orada? Ne diyor? Çok pardon.
Sadece şuradaki uyandığıma bak. Uyandım ya.
Ama yeni uyanmışım. Ama yeni uyanmışım.
Uyandım.
Sesim nasıl olmasını bekliyorsun?
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ay geldi sushi. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Çok teşekkürler. <laughs> Uyandım.
Ama yeni uyanmışım Mahir. Gözümü açtım.
Şimdi Reyhan.
Ne? Aa şey, lahana turşusu da.
Biliyor zencefil turşusu bu. Şimdi bak şöyle bir şey var. Bu sake roll. Bu içinde pirinç var. Pilav.
<laughs> Bizim köylü.
Pirinç, yosun, somon. Ben bunu çok beğeniyorum. Çok lezzetli. Bunu hiç denemedim ama bunun da lezzetli olduğunu düşünüyorum ve içinde bu pişmiş bu arada.
Şurada patlamış mısır var.
Çiğ değil bu. Patlamış mısır mı? Patlamış mısır mı? Patlamış mısır dediği.
Değil mi?
Oğlum koça normal mısır lan, patlamış mısır ne?
Mısırmış la o. Normal mısırmış.
Ve bunun içinde mesela şey var. Pişmiş bu.
Mayonezimsi bir şey var orada.
Trüflü mayonez var. Ya somon var ya da avokado.
Anam bu Çinli.
Avokado var. Çin değil, gerizekalı. Japondur.
Doğu değil. <laughs> Pardon, neydi orası? Doğu değil.
Asya. Mal. <laughs> Üniversite kazandı. Nasıl kazandı acaba?
Ne fark eder? Düşün.
Hiç yedin mi şu an sushi hayatında?
İşte senle bir şey denedim.
Tamam, o sayılmaz. Şimdi soya sosu. 10 üzerinden kaç vereceksin?
Çok güzel. Bunda mideni bulandıran şey ne Reyhan?
Ben somon sevmiyorum.
Kuş ama bu. Fümelenmiş bu. Füme somonu çiğ değil. Bence çok lezzetli. Ve bu arada çok sağlıklı. Kesinlikle çok sağlıklı. Bak beğenmesen de yiyeceksin. <laughs> Ben bunların hepsini bitiremem. Midem zaten kötü. Ay. Reyhan'ın yine birilerine vurulması.
Yok zaten vursam da. Wasabi yedim.
Mesela niye yiyeyim ya?
Beni çok yoruyor bu arada.
Şey isteyelim.
<laughs> Yarın istemeyeceğim.
İsteyeyim mi?
İnat ettim.
Mesela anlatılsın.
Hayır yapacağım. Yapabiliyorum anne. Yapacağım.
Ne yapıyorum ya?
Bu çocuk.
Şey pardon. Bir alabilir miyiz bir tane? Rezil ettin bizi.
Bu çocukmuş ya.
Tamam mı? Tamam mı?
Gitmedi.
Tamam mı? Acaba seni tanıyor mu?
Bilmiyorum. Allah'ım inşallah tanıyorsundur.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ay ben tanıyamadım ama. Çaktırmadan bakayım dedim de göz göze geldim.
Sen mi onun takipten çıkmıştın, o mu senin takipten çıkmıştı?
Bak ilk ben bunu takipten çıktım, tamam mı? Bunu da batırıyor muyuz?
Evet. Trüf mayonezli. Üzerinde böyle corn tempura var. Ve içinde galiba avokado var.
Niye işten çıkmıyor ki? Bir videoda 3 tane eski sevgilimden bahsettim.
Ne? Evet, çok büyük ve bu arada buna hiçbir şey diyemezsin, pişmiş bu. Ben niye ki?
Bak. Burada bir şey yemiştik ya.
Duymuyorlar seni.
Burada bir tane bir şey vardı kızarmış.
Evet, iğrençti o.
Ben çok güzeldi o. Kızarmış olan güzeldi.
Sarı. Sarı.
Hatırlamıyorum ama kızarmıştı o.
Bence o hiç güzel değildi. Ben onu zar zor yemiştim. Buna 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Nimet 5 olsun.
Nimet diye mi? Yer misin bir daha? Hayır, şu an yiyeceksin de mecbur. Yani normal hayatında bir daha yer misin?
Ya ben somon sevmiyorum.
En sağlıklı şey. Diğerine corn tempura olanı kaç veriyorsun?
Ama yine bir 6, 7, 8 veririm. 8.
6, 7, 8 mi?
<laughs> Skalam çok geniş. 8.
8 mi?
8.
O zaman tamam, ben bunu yiyorum. Sen de onu yiyorsun.
O çok fazla, 10 tane var onun anne.
O zaman sen bir tane bundan yiyeceksin. Bir iki tane bundan yiyeceğim.
Tamam, sen de 3 tane ondan yiyeceksin.
İki tane yerim.
Ben 4 tane nasıl?
Bak yiyeceksin bak. Şu iki tanesini bana ver. Şu ikisini de ben alıyorum. Daha ne yapayım ya? Wasabi de ye.
Bana onu yerim. Ama bak acı değil, tadı çok kötü.
Ya evet ya.
Ay yani böyle.
Ya <laughs> almadın ki.
O gün yediğimiz şey var ya, yediğimiz var ya kusmu.
Almadın. Almadın ama.
<laughs> Onun gibi.
Ay, şey Bean Boozled.
Evet.
Ay yesene onu.
Nasıl yiyeceğim size?
Alamıyorum ben. Yiyeceğiz ama.
Evet, paket yaptırdım.
Ha, balığı da götürürsün. Git eve bırak.
Senin boyuna göre ayarlama, biraz benim boyuma göre.
<laughs> Çok komik. Mal.
Şunda hala wasabi var.
Hı?
Şunda hala wasabi var. Arkaya Recep İvedik edit.
Çok teşekkürler.
Bu da çok kötü.
Ben bunu da alıyorum, bitti. Ne oldu?
Bunu yeme <laughs> ya da ye.
<laughs> Çok ama. Demin yediğinde farklı mı bu?
Bundan yemedim ki az önce.
Deminden beri sen yiyorsun ya bir şey.
Yemedim ki. Bunu yedim ama çok kötü.
<laughs> Deminden beri sen yiyorsun ya.
<laughs> Şunu bitirmeye çalışıyorum, bitmiş.
Yesene, deminkiyle aynı bu.
<laughs> Şimdi bundan yedim zaten. <laughs> Çok kötü.
Islak mendil gibi tadı var değil mi?
Ya tadı şey. Kusmuk değil ya.
Islak mendil, ıslak mendil.
Islak ben arkadaşlar.
Kolonya.
Meyveli kolonya.
Su şişesini versene, tazeleyeyim.
Ya ben evde yemek yiyip çıktığım için midem birazcık şey şurada zaten. Şu an sushi'ler böyle.
Benim de öyleydi Reyhan.
Açtım.
Ay gerçekten bak mesela benden tempura düştü. <laughs> Bir kelime daha etme. Kızım gerçekten tempura ağzından düştü. <laughs>
<laughs>
Ne diyeceğim bu hale? <laughs> Bu hale geleceksen kusma. Rezil oldum. Ayrıca o elin de burama geldi. Bak yabancı yerde olmazsan seni mahvederim.
Rezil oldum baba. <laughs> Ağzına öyle atarsa olacak.
Ne yapayım?
Ay gözümden. Yani ne dedik sanki? Yani gören de. Kahveye gidelim ya.
Hadi güzel.
Geçmiyor. <laughs> Ya bak zaten mızıkçılık yapıyorsun ha.
Diye baktım da şu an.
Hayır, az önce böyleydi.
Hangi profilim daha iyi diye baktım. Normal sağdan burnum daha güzel de. Deminden bir dalga geçiyor bize, yemin ederim bak.
Evet. Ne var? Tamam ye. Buna 10 üzerinden 6, 7 mi 8 mi verdin?
Şaşırıyorum altı şu an.
O zaman tamam. Sushi maceramız bu şekildeydi.
Bir daha yok.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kahveye giderken sizi götüremeyeceğiz. Çünkü çok akşam geç olacak. Bir konuşacaklarımız var.
Ne kalabalık olur.
Öpüyoruz size. Kendinize iyi bakın.